Türk insanına fırsat verilince neler yapacağının en güzel göstergelerinden birisi. O açıdan güveneceğiz, özendireceğiz, teşvik. Kayak merkezindeyiz, zirvedeyiz. E, Togg da zirveye yakıştı. E, gerçekten kış şartlarına en uygun bir araç olduğunu test etmenin de onurunu taşıyorum. Kayserimizde e, ilk görülen Togg'lardan biri olarak Kayseri Büyükşehir Belediyesi bünyesinde hizmet vermiş idi. Ama şimdi kış şartlarında Erciyes'in zirvesinde Togg'umuzu görmek yerli ve milli aracımızı, gururumuzu e, bizleri keyiflendirdi, sevindirdi ama Kaptan Memduh Başkan olunca bir farklı oluyor. Adeta karları eritiyoruz. Gördüğünüz gibi e, yola hakim, e, kış şartlarına uygun yegane bir araç. Ben e, şunu vurgulamak istiyorum. Türk insanına değer verip, fırsat verip, destek verip neler üretebileceğini siz yapamazsınız, siz edemezsiniz, biz başaramayız mantığından değil, fırsat verildiğinde neler yapılacağını gösteren bir anlayışın yegane simgesi, ürünü Ben Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere tüm emeğe geçenlere e, minnet duyuyor, teşekkür ediyorum. İnşallah uzayda da varız, efendim savunma sanayinde de varız, araç üretiminde de varız, bilimde varız, teknolojide varız. Her alanda olmaya devam edeceğiz. Bu anlayış içerisinde de önümüzdeki süreçte gençlerimizi yüreklendirecek, onlara fırsat verecek ve gayretlerini artıracak, teşvik edecek çalışmalarla inşallah koşmaya devam diyoruz.